Çubuk yeni evine şimdiden alıştı. Koloni Dünyası Kuruyoruz Gün yirmi yedi. Alfa kolonisi yumurta sayısı otuz sekiz, işçi sayısı on. Kara Lejyon kolonisi yumurta sayısı yirmi iki, işçi sayısı bir. Bugün karıncalarımızın dinlenme günü. Tüpleri kirli. Bu yüzden tüplerini temizliyorum. Dünkü videomda karıncalara vermemi istediğiniz besinleri sormuştum. Ömür Çelinen arkadaşımızın yorumu üzerine bugün sadece Alfa kolonisine sinek vereceğim. Tabii ki mevsim gereği sinekler fazla yok. O yüzden evimdeki bitkilerde bulunan küçük sineklerden vereceğim. İşçi karıncalar gelip sineği inceliyorlar ama maalesef hiçbiri bu sinekle beslenmiyor. Sanırım sineği sevmediler. Aslında bu şekilde bir seri başlatabiliriz. Her gün bir kişinin yorumda söylediği besini karıncalara ek besin olarak verebiliriz. Çubuğun yeni evini odunları yukarıya ulaşacak şekilde dizayn etmiştim. Ama meğerse camdan da tırmanabiliyormuş. Bunu yapabileceğini hiç düşünmemiştim. Teraryumu her gün fısfısla bir kere suluyorum. Çubuk su ihtiyacını bu şekilde odunun gövdesinden içerek ya da yaprakları yerken üzerindeki suyu tüketerek karşılıyor. Yarın tekrar görüşmek üzere.